Ahmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Ahmet Bey, BUHARA TESİSAT ve Doğalgaz olarak söyleşimize geçeceğiz. Fakat öncesinde izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtmak istiyorum. Ahmet Kabak kimdir? Ne kadar zamandır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ee, Ahmet Kabak e, uzun zamandan beri bu işi yapıyor. Meslek lisesi mezunudur. Ee, bazı firmalarda e, uzun süreli olarak çalışıldı.
Evet. Çalıştım.
Ee, yaklaşık yedi sekiz seneden beri de e, dükkanımız mevcut.
Hı hı.
E, doğalgaz, sıvı tesisat ve kalorifer işleriyle uğraşmaktayız.
Evet. Meslek lisesi yine tesisat bölümünden mezun oldunuz.
Evet, Fatih Endüstri Meslek Lisesi e, tesisat bölümünden mezun oldum.
Hı hı. Evet, mezun olduktan sonra da mesleği bırakmadınız. Farklı yerlerde çalıştınız.
Evet, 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 evet.
Oralarda da deneyim kazandınız. Ustalık, uygulamalı olarak deneyimleri kazandınız. Ee, okulda da zaten bunlarla alakalı bir eğitim sürecinden geçtiniz.
İlle.
iki bin on iki yılında da kendi işletmenizi açtınız. Burada da BUHARA TESİSAT ve Doğalgaz olarak da işletme sahibi olarak devam ediyorsunuz.
Evet,
Peki sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir?
evet, doğru.
Biraz açabilir misiniz Ahmet Bey?
Sunmuş olduğumuz hizmetler e, doğalgaz tesisat dediğimiz zaman geniş çaplı kombidir, e, kalorifer tesisatıdır.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Yani e, bunlarla alakalı e, çeşme tesisatımız var. Sıvı tesisat deriz.
Hı hı.
E, sıvı tesisatın işte pis su, temiz su, e, her, her türlü montaj e, ve çalışmalarını yapabilmekteyiz.
Evet.
E, bunun yanında e, doğalgazla ilgili petek grubu olsun, zeminden ısıtmadır.
Doğalgazda da yine aynı. Petek kurulumu olsun. Bu. Hı hı.
Yani suyla e, ilgili aklınıza gelebilecek her tür şeyde e, çalışmalarımız var.
Evet. Yani iklimlendirme olarak bahsedersek sıcak ve soğuk olarak tesisat ve doğalgaz adına ne gerekiyorsa A'dan Z'ye bütün hizmetleri sunabiliyorsunuz.
Aşağı yukarı. Evet. A'dan Z'ye. Evet, doğrudur.
Riskli bir sektörde hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Ee, gerçekten çok dikkat edilmesi gereken bir sektör. Özellikle uygulama yapılırken nelere dikkat ediyorsunuz? Yani unsurlar nelerdir göz önünde bulundurulması gereken Ahmet Bey?
Ya bu dediğiniz gibi riskli bir sistem. Bu işi yaparsanız bu işten biraz anlamanız lazım yani. Anlatabildim mi?
Evet.
Malzeme konusunda olsun, müşteriyle ilişkiler birebir düzgün ve düşünerek yapılması gereken bir sektör dalıdır.
Hı hı. Evet.
Ve güvenilir kişi olmasına dikkat etmelerini, sağlam kişilerle çalışmasını tavsiye ederiz.
Hı hı. Evet. Evet. Biz de sektöre ihtiyacı olan herkesi Konya'da bulunan BUHARA TESİSAT ve Doğalgaz firmasına biz de buradan davette bulunmuş olalım. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.